Herkese selam öncelikle. Benim ismim Norevi. Size bu Epstein olayları, dosyaları, neye hizmet ettiğini, her şeyi size kısa kısa anlatacağım. İyi seyirler dilerim. Şimdi diyeceksiniz ki bu insanlar neden et yiyor, insan eti yiyor? Diyorlar ki biz sana güç vereceğiz, şöhret vereceğiz, ün vereceğiz. Senin de yapman gereken şey ayinlere katılmak. Ayinlerde ne var? Kan, bal, Baal'a hizmet etmek. Bal da zaten şey olarak şeytan geçiyor ama şeytan olarak değil yani apayrı olaylar. Zaten bu çok derin konular. Bunlara o yüzden hiç bu videoda girmeyeceğim. Çok konudan konuya mı geçiyorum acaba ben ya? İnsanlar bunu anlar mı ki? Bu bal mevzusunu boş verin. Sonraki videoda anlatacağım ben bunu. Çünkü çok karışık konular. Bebek omurilik sıvısını neden yiyorlar? Tek bir konu. Sonra diğer konulara yavaşça geçeceğim. Yeme sebepleri, bebeklerde bulunan bu omurilik sıvısı insanın ömrünü çoğaltıyor. Bunlar bu tarikatı imzalayanlar, bu tarikatın içinde bulunanlar, Epstein adasına gidenler çoğu bu bebek omurilik sıvısını içti. Bak konu bitti. Bu kadar basit. Neden bebek öldürüyorlar? Bebek omurilik sıvısı. Bitti. Uzatmaya gerek yok. Diğer insanlar gibi uzatmayacağım. Neden insan eti yiyorlar? İnsan etinden kastettiğim daha çok çocuk eti. Belli bir yaştaki çocukları yiyorlar. Sebebi ise ruhları pis. İmzaladıkları kontratta ise diyorlar ki, önceden de bahsettiğim gibi, sen şöhret sahibi olacaksın, ün sahibi olacaksın, paran olacak, gücün olacak. Sen de bu tarikata hizmet edeceksin. Hizmetten kastettiği ne? İnsan eti yemek, ayinlere katılmak gibisinden kısa ve öz, net bir şekilde bunu da açıkladım. Konu bitti. Hatta direkt konular bitti harbiden. Bitti yani. Bu insan eti olayı bitti. Bağla girsem mi ki şu an? Abrakadabra. Bir şekilde bitti video. İnsan eti yeme mevzusu ve bebek omurilik sıvısı. Şimdi size şöhrete geleceğim. Şimdi beni bir şey düşünün. Bir Amerika'da yeni bir oyuncu, ünlü olmaya çalışan bir oyuncu. Sistem bunu fark ediyor. Illuminati gibi tarikatlar ve ona benzer farklı tarikatlar. Zaten ben bu tabloyu birazdan size göstereceğim. Her şeyi anlattıktan sonra buna bir hizmet eden bir tablo var zaten. Her şeyi birbiriyle bağlantılı. Ben şimdi bir üne sahip olmak isteyen bir insanım. Parayı istiyorum, gücü istiyorum. Onlar beni buluyor. Sonra diyorlar ki sen bunların hepsine sahip olacaksın. Paraya da sahip olacaksın. Üne de sahip olacaksın. Güce de sahip olacaksın. Tek bir şartı var. Sen ruhunu bize satacaksın. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne alaka? Ruhu nasıl satıyor? Çok basit. Kötü ve iyilik kısım var. Kötü olmadan iyilik olmaz. İyilik olmadan kötü olmaz. Bu çok basit bir argümandır. Bu kötü olan kısım insan eti yiyerek, bebekleri çocukları öldürerek, katliamlar yaparak, kanı sunarak, ayinler yaparak kötü tarafa geçmiş oluyor ve ruhu da kirleniyor. Bu kötü taraf zaten ne kadar çok yanına kötü ruhlu birilerini toplarsa o kadar güçleniyor. Kendi çapında tabii. Kötülük bir zamana kadar gidiyor ama iyiliğin sonsuzluğu var bence. Benim çapımda öyle.
Bu yeni güç elde eden, imzalayan kişi sonra yavaş yavaş şöhreti elde ediyor. Haberlerde öne çıkmaya başlıyor. T V şovlarında, magazinlerde öne çıkmaya başlıyor. E çıkıyor, parayı da alıyor, gücü de alıyor. Güç zehirlenmesi yaşıyor. Abi aşırı hoşuna gidiyor. İstediğini yapıyor, istediği arabaya biniyor. İstediği kızlarla takılıyor, erkeklerle takılıyor. Yani bildiğin ünlü oluyor. Güç sahibi oluyor. Güç zehirlenmesi de yaşıyor. Sonra diyor ki ben daha fazlasını istiyorum. İmza kağıdını verenlerin hoşuna gidiyor. Ruhunu almak isteyenler. Diyor ki ne güzel. O zaman gel sen bizim bir partimize. Partide ne var? Didi Partisi gibi değil bu arada. O ayrı. Bu Didi Partisi bile zevk olayı. Parti herkesin toplandığı bir mekan düşün. O mekanda etler geliyor. Etler ne peki? İnsan eti. Bunu yiyorlar. Bildiğin yani senin gözünün önüne bacak geliyor, kol geliyor, kafatası geliyor. İnsan şeklinde bir şey geliyor yani. İnsan olduğunu anlıyorsun. Yiyeceksin bunu diyor. Bak bunu yememe şansın yok. Çünkü zaten sen bu kontratı imzaladın ve partiye çağrıldın. O parti ki herkes yiyor bunu. O Hollywood yıldızı yapmıştır bunu. Bak eminim yapmıştır. O Epstein adasına gidenlerin de isimleri var zaten, açıklandı. iki bin on yedi açıklandı da kimse ciddiyetini almadı. Sikine bile takmadı. Her neyse. Sen bu eti yiyorsun, ruhunu iyice bir kirletiyorsun. Kötü bir taraf iyice ki geçiyorsun, geçmiş oluyorsun hatta direkt. Ayinlere katılıyorsun, adak sunuyorsun. Bitiyor. O konu da bitti. Bak kısa ve öz bir şekilde anlattım. Bu konu da bitti. Şimdi gelelim Baal tablosu. Ekrana sunduğum şu an bu tablo bütün her şeyin birbiriyle bağlantı olan bir kısım. Tapınak şövalyeleri, Illuminati, masonlar, dünya yöneten aileler, her şey beraber bu tabloda yani. Bir şey hizmet ediyorlar. O hizmet edilen şey de Baal. Bu Baal konusu klan düşünün, o klanın başı. Diğer bütün küçük klanlar ana klana hizmet ediyorlar. O ana klanda da kim var? Bir kişi var. Herkes o bir kişiye hizmet ediyor. Peki neye hizmet ediyorlar? Kötülüğe hizmet ediyorlar. Bu topluluk direkt kötülüğe hizmet eden bir topluluk. Peki bu topluluğun içinde sadece insanlar mı var? Hayır. Uzaylıya inanmayanlar da var ama kusura bakma malsın kanka. İnanmalısın. Sen bu kocaman bir kainatta sadece insan ırkının olduğunu düşünüyorsan malsındır zaten. Açık açık söylüyorum bunu da yani. Alınma. Alınacaksan da alın. Reptilyan ırkı var. Mavi kan ırkı. Rockefeller ailesi mavi kan taşıyorlar. Yani reptilyan soyundan geliyorlar. Bazıları. Hepsi olmasa da belki de hepsidir, emin değilim. Bak kesin konuşmayacağım bu konuda. Ama bazıları kesin. Kısaca buradaki bütün topluluklar, tarikatlar bir şeye hizmet ediyor. O da Baal. Bu Baal şeytan. Kısaca şeytan diyebilirsiniz ama şeytan anlamı yok. Dindeki gibi düşünmeyin. Şimdi bu konuyu da bitirdiğimize göre gelelim Epstein dosyaları. Epstein dosyalarında şimdi size öyle anlayacağınız şekilde örnekler vereceğim. Hiç uzatmayacağım. yedi bin dosyayı bu kadar düşünün, tamam mı? Bunun kaçı doğru sence? Sizce bunun kaç tanesi doğru? Ben size bunu limit olarak göstereyim.
Bu kadarı doğru. Peki diyeceksiniz ki diğerleri ne alaka? Diğerleri bilgi kirliliğine yol açıyor. Şimdi bu kadarlık bir doğru olan kısmı, bu kadar da yalan verirsen ne olur? Bu kısmı da yalan olarak görme ihtimalin olur. Yani hangisi doğru, hangisi yalan anlayamazsın. Bitti. Konu da bitti. Epstein dosyaları da kapandı. Çok net bir şekilde açıklamanız lazım. E niye açıklamıyorsunuz? Çünkü bilmiyorsunuz. Diğer insanları izliyorsunuz. Diğer insanlar da kimi izliyor? Kafasına göre videolar yapıyor. Gmail'e giriyorlar kanka. İşte bakıyorlar, vay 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 böyle bilgiler varmış, dosyalar varmış. Bak hadi dosyaları inceledim. Eee inceledin dosyaları. Dosyalarda ne yazıyordu kanka? Bana da bir açıklasana. Telefon görüşmeleri, fotoğraflar. Fotoğraflarda ne vardı? Açıklanmayan bin tane daha fazla fotoğraf var. Ve o fotoğraflar da bu arada on gündeme girmeyecek. Bunu da o kafanıza sokun. Yani bir sürü fotoğraf vardı. Ama ne fotoğrafları var? Epstein'ın deniz kenarına çekildiği fotoğraf var. Donald Trump'la beraber çekildiği fotoğraflar var. Ayrıyetten Michael Jackson'la beraber. Yani bir sürü ünlüyle çekildiği fotoğraf var. E tamam. Diğer fotoğraflar nerede kanka? Asıl önemli olan fotoğraflar nerede? Yok. Yayınlamazlar. Neden yayınlayacaklar ki? Dediğim gibi bu kadar kısım yalan, bu kadar kısım ise doğru. Ve sen bunu birleştirdiğin vakit ortaya ne çıkıyor? Karışık bilgiler. Hangisi doğru, hangisi yalan bilemiyorsun. Ve zaten bu kadar kısımlık bir doğru olan bir şeyde sen her şeyi birleştirdiğin vakit neyin doğru olup olmadığını anlayamazsın. Sen teker teker S M S'lere bak. Sen teker teker e-mail'leri oku. Ne elde edeceksin ben sana şimdiden söyleyeyim. Bir bok elde edemeyeceksin. Boş. Boş çaba. Ben baktım çünkü. Zaman kaybı. Bu arada pelteyim, kusura bakmayın. Ayrıyetten size ben ne anlatabilirim diye düşünüyorum yani şu an. Dakikalık bir cümle kurup bunu bitireceğim. Arkadaşlar bu seçtiğiniz kaderi siz seçtiniz. Ananı, ekran gene gitti. Bu tür kötü insanları deşifre edin. Birlik olun abi. Amerika'ya bak. Donald Trump'ın Jeffrey ile şeyi vardı. Donald Trump bildiğin yani kız seçiyordu lan. Küçük kızları seçiyordu. O yayınlanmış. Hayret. Nasıl yayınlandı hiçbir fikrim yok. Toplum bildiğin ayaklandı. Bir de Türkiye'ye bak anasını satayım. Türkiye ne yapıyor? Koyun sürüsü abi, ben diyorum koyun sürüsü yani. İnsanlar ayaklanmasını bilmeyen aciz varlıklar. Rixos olayı. Rixos'taki çocuk ünlüleri insan eti yerken görüyor. Ünlüler de bunu fark ediyor. Havuza boğulmuş bir şekilde bulunuyor. Abi kim bunun için ayaklandı? Ayaklanmıyor. Ortalığı karıştırın. Zaten kaostan besleniyor bu dünya. Bari kendi toplumunuzu koruyun. Bir şey yapmıyorsunuz zaten. Çalışma, ot, uyuma. Bir faydanız olsun. İyiliğe hizmet edin. Ayaklanın. Böyle devam edin siz.